İsmini vermek istemiyorum hocam. Az önce dedim yani o izlediğim, merak etmesin insanlar, o yüzden ismini vermiyorum. İzlediğim o 30 dakikalık bölümlerde internet dizisi sonuçta ne gelir olacak ki bunun? Ama Türkiye'de 10 tane film çekersiniz o 30 dakika harcadıkları parayla. Yani dertleri hocam söyledi ya, para değil bunların. Tamamen gençliğimize yönelik bir saldırı içerisindeler. İnşallah yani Ramazan ayında hayırsever bir iş adamımız yardım yapıyor. Yerli Robin Hood başlığıyla haber servis ediliyor.
Ya.
Yani bu kadar kötü durumdayız çünkü kendi kahramanlarımızı tanıtmamışız. Çocuklarımıza, gençlerimize daha örnek olacak insanlarımızı tanıtmamışız. Pandemi sürecini konuşalım hocam. Pandemi sürecini siz zaten yıllar öncesinden söylemiştiniz. Artık günümüzde farklı savaşlar olacak, biyolojik savaşlar olacak dediniz. Pandemi nasıl gidiyor? Yani Çin'de ortaya çıktı. Şu an Çin ne durumda, Amerika ne durumda, kaybedeni kim pandeminin, kazananı kim olacak? Ve ülkemizi tabii ki merak ediyoruz. Türkiye nasıl gidiyor şu anda?
Şimdi pandemi olayında konuşurken çok dikkatli konuşmak gerek. Seyircilerimiz virüs yok anlamasın.
Evet.
Virüs var. Yani virüsün arkasında bir akıl var mı? Bana göre o da var. Yani virüs niye vesile oluyor? Koronavirüs sistem değiştirilmesine, tartışılmasına vesile oluyor. Şimdi Türkiye'nin gündemine pek girmedi. Medyada da haber olarak çıkmadı ama Great Reset, Büyük Reset diye 20 gün önce Davos kurucu başkanı Klaus Schwab, Prince Charles ve tüm teknoloji şirketleri toplandılar. Artık kapitalizmin yamayla ayakta kalmayacağı büyük reset, büyük bir sıfırlama yapalım. Diğerden bir dünya kuralım yaklaşım oldu. Bu virüs buna vesile oldu. Benim 2016'daki öngörümde 4. Sanayi Devrimi, dijital dünya, 5G, işte geçiş, görünüm, biyotik, biyolojik saldırı demiştim. Neden? Çünkü insanlar teknolojiyi kullanıyor, dijital dünyayı, ama dışarıda bir hayat var. Denize gidiyor, bağına gidiyor, dağına gidiyor, köyüne gidiyor filan, değil mi?
Evet.
Ancak eve kapanırsa mahkum olursun teknolojiyi. Şimdi virüs diyelim birileri çıkarttı ya da kendiliğinden çıktı, fark etmiyor. Mahkum olduk mu?
Oldu.
Oldu. Bunun üstünde sistem değişikliği konuşmaya başlandı mı? Evet. Şimdi Amerika'daki o 25 Mayıs'taki George Floyd'un polis tarafından öldürülmesi bizde hep ırkçılık üzerinden okundu. Niye? Çünkü bu tür vaka çok. Ama bu durum farklı. Yani Amerikan tarihi 1619'daki ilk kölelikten başlayan süreci ben iyi araştıran biriyim. Hangi tarihte ne olduğunu biliyorum. Ama bu farklı bir durum burada. Dolayısıyla bunu, evet ırkçılık yönü var ama bu sistem karşıtlığına evriltilecek. Şu an köle tüccarlarına saldırı var. Şimdi Batı'da milattan sonra 325 yılında Roma'nın imparatoru Konstantin, ya biz paganız diyor, halk Hristiyan. Olmuyor böyle diyor. Şu işi bir denkleştirelim diyor. Birinci İznik Konsil süreci başlatıyor. 60'tan fazla İncil var. 4'e indiriyorlar sürecin sonunda. Ve orada İncil'i yeniden şu uymaz, şu uyar, şu uymaz, şu uyar atıyorlar, çiziyorlar, <laughs> yeniden yazıyorlar. İşte 25 Aralık Hazreti İsa'nın doğum günü diyorlar. Horos'un doğum günüdür. Yani buna benzer bir sürü şey var. Ben bunları anlatmıştım. Detayına girmiyorum. O dönemde paganlıkla Hristiyanlık birleşti. Şimdi ayrışıyor Batı'da. Yani Hristiyanlığın temellerine saldırı var. Şeyde, yani Vatikan üstünden, Amerika'daki evangelistler üstünden göreceğiz bunu. Kiliselere, papazlara zaten uzun süredir vardı. Bir ayrışma söz konusu. Paganlar diyor ki, pagan haklı, kapitalizmi bir sonraki aşamaya geçelim. Küreselizm. Onlar küreselizm diyor ama ben dijital diktatörlük diyorum. Kapitalizmin temelinde din var. Yani Hristiyanlık, sömürü var, köle tüccarlığı var, silah var, ırkçılık var. Birleşimi bunlar. Hristiyanlar, ırkçılar, efendim şeyler. Irkçıların temelinde kimler var? Şeyler yıkılıyor. Köle ticaretinin heykelleri yıkılıyor. Kapitalizmin onlara göre o sömürü düzeninin altına uyuyoruz diyor. Kime karşı? Joker filmi var. En Amerika'da çevrilen en tabandaki haksızlığa karşı ayaklandırıyor. Kapitalizmin sömürdüğü aşağıda kimsesizler şu an ayaklandırılıyor. Sadece Amerika'da değil. Birçok ülkede göreceğiz bunu. Türkiye'de de deniyorlar şu an. 25 Mayıs'ta George Floyd'dan sonraki süreçte 1 Haziran'da HDP yürüyüş kararı aldı. Ve Beşiktaş'taki son geçen hafta polisin birini gözaltına almaya çalışıyor, nefes alamıyorum diyor. Yani taklit görüyor musun? Çünkü PKK'ya silah veren akıl uzantısına da aynı zamanda strateji çiziyor, akıl veriyor. Bak sen de bunu yap diyor. Bu dünyada aynı anda gelişti. Bu normal ırkçılık değil, başka bir şey. Neye dönüştürülecek? Kapitalizmin kuruluşundaki ana öge din. Petrol tüccarları. Tüccar diyorum. Uluslararası o 7 kız kardeş petrol şirketleri demiyorum. Amerika'da petrol kuyuları genelde cumhuriyetçi dindarların elinde. Petrol düştü. Güç alınıyor. Ana silah sanayi gidiyor. Çünkü yeni robotik teknolojilerle bir uçak gemiyi bir robot balıktan götürme şansı ihtimalin var. 100 dolarlık diyor bir general açıklama yapıyor. 100 dolarlık bir insansız hava aracıyla diyor F-16'lar mücadele edemez diyor kendisi. Din gidiyor. Bu gidiyor. Irkçılık üstünde şu an Amerika'daki Şeyi göreceğiz bundan sonra. Provokasyonları göreceğiz. Bizim Taksim Meydanı'nda 79 olayları var ya, bulunamadı kimin yaptığı. Aynı senaryoyu Amerika'da göreceğiz. Bir tarama olayı yapacaklar. Seçimlerden hemen önce veya sonra. Buradaki Trump'a destek veren ırkçı silahlı bir grup var. Amerika'da 300 milyon silah var. Mayıs ayında %80-60 silahlılık. Bu grupla karşı taraftaki o siyahi Amerikalılar, Latin Amerikalılar, yani İspanyollar ve sonradan gidenler, demokrasi, özgürlük falan diyenler, bu iki grup karşı karşıya. Savaş çıkar mı? Hayır. Linç ve kaotik bir ortam düşünüyorlar Amerika'da benim gördüğüm. Onun için provokasyonları göreceğiz. Yani polis tarama tut da daha çok sivilleri tarayan birileri olacak. Burada sistem sorgulanmasını açılıyor. Yani evet artık kapitalizm götürmüyor. Bak halk ayaklanıyor. Demokrasi de artık taşımıyor ulus devletleri. Tartışmasını yaşayacağız. Şimdi demokrasi kutsanıyor ya.
Evet.
Kurucu akıl, hayır sonraki aşamaya geçiyoruz diye dünyada sıfırlansın mı? Tam bu noktada bir şey daha göreceğiz. Diyecek ki adam, pandemi süreci ilerledikçe salgın süreci devletlerin ekonomisi bozuluyor. Herkes para basıyor. Vatandaşın ekonomisi bozuluyor şu an. Şu an hadi millet sağdan soldan borç aldı, biriktimini yedi. 5 ay daha devam ederse ne yapacak millet? Kapıda bir ciddi anlamda stres gündeme gelecek. Avrupa'da, Amerika'da daha çok. Orada birileri çıkacak, vatandaşlık temel geliri dediğimiz, evrensel temel geliri denen, devlet size maaş verdiği pankartlar açılacak. Bak şimdi stratejiyi kuran akıl, pandemiyle beraber nasıl bir kitle hareketlemesinin stratejisini hazırlıyor. Bu nedenle virüsün nereden çıktı, kimi çıktı, bu olayın magazin yönü artık. Bundan sonra ne olacağı bakacağız, neyle karşılaşacağız. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı mücadele ediyor. Yani benim bu anlattıklarımdan virüs yokmuş gibi değil, var. İkinci dalganın incelediğim kadarıyla nereden takip ediyoruz? Dünya Sağlık Örgütü'nden, Çin'deki açıklamalardan, Johns Hopkins Üniversitesi'nden, Almanya'daki Koch Enstitüsü'nden, Beyaz Saray'da Trump'ın danışmanı Dr. Fauci'nin açıklamalarına baktığımızda birleştiriyoruz. İkinci dalga dedikleri hikaye kışla beraber bizim bilim kurulu üyelerinden de söyleyen var, artacak diyor. Onun için dikkat edin mesafeye falan. Arttığında bu dediğim senaryonun olma ihtimali yüksek.
Peki hocam tedbir ne oldu? Yani <laughs> ne yapılabilir bu konuda?
Tedbir şöyle, yani bu konuda zaten bizim Sağlık Bakanlığımız elinden geleni yapıyor. Devlet de bunun farkında. Biz bu işte diğer ülkelere göre daha az zararlı çıkacağımızı düşünüyorum.
Bu Amerika ve Avrupa'yı hedef alan bir şey.
Hayır hocam, vatandaş olarak biz ne yapabiliriz? Mesela bu size göre bir yıl daha devam eder mi?
Vatandaş olarak benim
Veyahut da benim harcamalarımı hani derseniz ki harcamalarınızı çok kısıtlı seviyelerde kendinizi hazırlıklı tutmamız gerekir mi? Yani öngörünüz.
ya buradaki şey şu. Şimdi Bill Gates diyor ki dünyada aşıya en büyük yatırım yapan kişi. Aynı zamanda dijital kimlik noktasında dijital projelere en büyük yatırım yapan kişi. Bu diyor virüs devam ediyor diyor. Virüsün yok olması için ya %95 bağışıklık, sürü bağışıklığı kazanacak, antikor geliştirecek. Orada Dünya Sağlık Örgütü devreye giriyor. Ya mutasyon olursa o antikor bir anda ateşi basıyor. Bakıyorsun Los Alamos Ulusal Laboratuvarı biz 9 farklı mutasyon tespit ettik diyor. Sonra Çin'den bir açıklama geliyor. Yeni bir mutasyon var. Bu virüs diyor ateş göstermeden yayılıyor diyor. Amerika'dan bir enstitü geçen hafta bir açıklama yaptı. Yeni bir mutasyon var. Bu çok daha hızlı yayılıyor. Amerika ve Güney Amerika'dakiler Avrupa'dakilerden farklı diyor. Şimdi bu tip seslere baktığımızda ikinci kez gelecek bir virüs olma ihtimali yüksek. Bunun da daha ölümcül olma ihtimali yüksek. Bu nedenle bu olayı ciddiye alıp Sağlık Bakanlığı'nı ciddi dinlememiz lazım. Şimdi buna tepkiler şöyle. Trump diyor ki ikinci dalga gelirse biz ekonomiyi açarız. Çünkü devlet gidiyor diyor yani. Kurumsal yapı bozuluyor. Asayiş bozuluyor. İnsanların ekonomisi bozuluyor.
Evet hocam.
Fransa'da da bakan açıklama yaptı. Dedi ki ikinci dalga gelirse vatandaşları nasıl evde tutacağız şeklinde. Burada bir devlet virüsle mücadele stratejisi, iki virüs arkasından bir akıl var mı? Onlarla bir mücadele stratejisi geliştirmesi lazım. Virüsle ayrı, virüsün üzerinden bir dizayn yapmak isteyen akılla mücadele ayrı. İki mücadele aynı anda olması lazım.